Evet sevgili dostlar, akşam sürüşünü gerçekleştiriyoruz. Umarım güzel bir sürüş olur. Her şeyimizi bir ayarlayalım. Evet, şarjımız full. Ümraniye tarafına gideceğiz. Insta 360 ile çekiyorum. Genelde GoPro ile çekiyordum bütün çekimlerimi ama bu sefer Insta 360 ile bakalım gece görüntüsü nasıl olacak. Evet dostlarım, uzun zamandır da çekmiyordum bu şekilde video. Biraz aksiyon yapalım. Evet, trafik yok. Akşam 8.30. Keyifli bir sürüş yapacağız. Bu arada sizler için rüzgar maskemi takmadım. Biraz üşüyeceğim. Olsun, problem değil. Evet dostlarım, yeni yıla girdik. Bu arada sizlere bir haber de vereyim. Şu bakayım, tanıdığım bir dostum mu? Begeç mi? Yok, değilmiş. Tüh, yolumu değiştirdim. Yemek sepeti. Evet dostlarım, 2025'e geçiş yaptık. Bugün bir haber geldi RKS'den. Elektrikli bisikletlere zam geldi haberi. Bilginiz olsun. Daha öncesinde aslında birçok videomda bunu söylemiştim. Bisiklet alacak arkadaşlar 2025'i beklemeyin. Hani zam gelebilir, belki gelmez diye söylüyordum ama geldi. Bugün mesela bisiklet satışı hiç yapılmadı. Henüz fiyat paylaşmadılar. Bakalım yeni fiyatlar ne olacak? Mart ayında da zaten tekrar bir zam geliyor. Umarım Mart ayında zam yapmazlar. Çünkü doların en ufak kıpırdamasıyla elektrikli bisikletlere hemen zam geliyor. Sizlere söyleyeyim. Fiyatları paylaşırız. Elektrikli bisiklet satın alacağınız zaman santral sitemizden aradığınızda yardımcı oluruz. Akşam sürüşünde çok severim elektrikli bisiklette. Rahatlıyorsunuz. Bir trafik, toplu taşımaya binmiyorsunuz ya abi. En güzeli o. Ne oluyor burada bakayım? Eyvah, çarşı pazar karıştı. Kaçabilir miyim şuradan? Tabii ki de kaçabilirim. Hemen şu boşluğu değerlendirelim.
Evet, şurada bir boşluk var mı? Yok tabii ki. Şuradan usulca gidelim. Otobüsçü, devam et. Devam et bakayım. Eyvah, o da giriyor. Benim yoluma girdi. Güzergahımda devam ediyor. Mesaiyi tamamlamış galiba. Otobüsçü. Bak otobüs hızında gidiyorum arkadaşlar. 1250 wattlık bir elektrikli bisiklet sürüyorum. Zaten bilenler biliyor. Genelde böyle motor gücü çok yüksek sevmiyorum. Böyle 1500, 2000 watt, 3000 watt, 1250 watt böyle ideal oluyor. Biz bunu sollayalım. Bütün görüntümüzü kapattı abimiz. Ha, otobana çıkıyor. Güzel. Harika. Şöyle bir yanından sıyrılalım. Evet. Benim bisiklet de fena gitmiyor yalnız. 47 kilometre hızlara çıkıyoruz yani. Arkadaşlar. 1250 wattla iyi bir hız diyebiliriz. Ama yüzüm dondu. Kar maskemi, rüzgar maskemi takmadım. Çünkü sesim çok kötü çıkıyor bu sefer de. Sizlere çekim yapacağım diye. Evet, bir rampa tırmandım küçükten. Şu an eve gidiyorum arkadaşlar. Trafiğin çok yoğun olmadığı bir zaman ama hemen de 50'lere çıkıyor en ufak bir rampa inişte abicim ya. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Bazen dilim de sürçüyor arkadaşlar soğuktan. <laughs> Evet, aman abi sakın girme. Sakın. Güçlü bir elektrikli bisiklet motor gücü olarak kullanıyorsanız mesela balatalarınız çok hızlı bitiyor dostlarım ya. Şöyle söyleyeyim size. Kırmızı ışıkta yandı şöyle beklerken. Güçlü motor sürüyorsunuz, hızlanıyor tabii ki. İster istemez freni daha fazla kullanıyorsunuz. Balatalarınız daha fazla gidiyor. Bunu söyleyeyim. Yani bir 250 wattlık kullanıma göre 1250 watt motor gücünde bir bisikleti durdurabilmek için tabii fren sistemleri çok önemli. Mekanik fren değil, hidrolik fren kullanıyorum bu arada. MT200 çok severim. Her zaman da kullanırım. Bak minibüs kırmızı ışıkta geçti arkadaşlar. Bu motorcu arkadaş da öyle. Kırmızıda geçtiler.
Neyse, biz konumuza dönelim. Yani söyleyeceğim o ki güçlü bir elektrikli bisiklet balatalarınızın periyodik bakımları daha erken geliyor. Çok bir şey değil zaten balataların fiyatları. Şunları bir geçelim ya. Oo, bayağı da bir akşam trafiği. Yok, otobüs kapatmış, yolcu alıyor. Aralardan maralardan gidiyoruz valla. Ya sollayacağım bunları ben ya. Çok tıntın gidiyorlar biliyor musun? Şu araya gireyim ben. Evet, şu arayı boşluğu dolduralım. Arkadaşlar kameradan böyle şey geliyor olabilirsiniz ama o boşluklara giriyorum ben. Motosikletçiler de giriyor. Ben de giriyorum dostum. Yine bir otobüse denk geldik. Bu sefer 20. Bunu da sollayalım. Şu an rampa çıkıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Performansını da görelim. Tabii araba geliyor. Sollama yapmayalım. Evet, durağa denk geldik. Bakalım bize bir pay var mı? Olmaz mı ya? Olmaz mı? Hemen kaçalım şöyle. Özlemişim ya. Hem böyle uzun zamandır çekmiyordum ya bu şekilde kameraya da. Keyifli oldu benim için de. Güzel. Tahminimden daha az üşüyor yüzüm şu an. Daha çok üşür diye düşünüyordum. Ama o kadar üşümedi. Bu iyi bir haber. Evet, şu an Atakent mevkiindeyiz. Amcalarım çekilin, ben geliyorum. Biraz hızlı, hızlı bayanlar lütfen. Evet, 43 kilometre, 44 kilometre neredeyse bir hızla gidiyorum. Buralar bozuk biraz, yavaşlıyoruz. Evet. Kamera görüntüm nasıl bilmiyorum. İlk kez çektiğim için umarım güzeldir. Mikrofon nasıl? Hiç bilmiyorum. Kendi mikrofonundan ses alıyoruz. Özel bir mikrofon taktım ama ya yeni bir güncelleme geldi. Anlamadım Insta 360'a. Olmadı. Abicim biliyorum yollar bozuk. O yüzden yavaş gidiyorsun ama şöyle ben bir seni sollayayım. Evet, sol tarafından motor sollamaya çalışıyor ama henüz başaramadı. Hop, sert bir kasise geldik.
Evet, akşamları bisiklet sürmek, hani kış aylarında bisiklet sürülür mü diyenler, onlara gelsin bu video. Sürülüyor dostum, hem de çok çok keyifli sürülüyor. Ya yağmur yağınca bu işin tadı kaçıyor ama eğer var ya yerler kuruysa efsane sürülüyor arkadaş. Keyif alıyorsun. Üşümesi bile keyifli. Söylüyorum abi, işe gidip gelmek için ben şu an işe gidip geliyorum mesela bisikletimle. Gayet iyi. Üşüyormuşum. Abi sıkı giyiniyorum, oluyor. Olay bitiyor yani. Bir motosikletçiden bir farkınız yok ki dostlarım, öyle düşünün. Yerler ıslak. Evet, ıslak yerlere dikkat her zaman. İki tekerleklerin en korkulu durumları yerlerin ıslak olması ile ilgili. Bak bu motorcu arkadaş da mesela yağışlı yerde hemen böyle girmeden önce fren yapıyor. O kaçtı, ben kaçamadım, gördünüz mü? Ben de burada kaçarım. Evet, taksici girmemem için biraz daralttı o alanı. Şöyle, evet. Şurayı da atlatalım. Harika. Aha, yeşil yandı. Hep kırmızıya yakalanıyordum burada. Bu sefer yeşil. Harika. İyi bir haber bu. <laughs> Evime bir dakikada erken gideceğim. Burada yeşil. Harika. 2-0. Evet, rampa çıkıyoruz arkadaşlar. Bu rampayı da severim. Çok bozuk yerler mesela. Tangır tungur tangır tungur. Şu telefon tutacağım ses yapıyor, kusura bakmayın. Çekimde bazı arkadaşlar diyor o ses nedir falan diyor ama o telefon tutacağımız arkadaşlar. Evet, evime doğru geldim. Küçük bir sohbet, muhabbet niteliğinde bir video olsun istedim akşam sohbeti. Teşekkür ederim dostlarım. Bizleri takip ederseniz de çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.